Eğer çaresiz kalmasaydım sizi aramazdım Meral Hanım. Ne olur kusura bakmayın.
Aa, ne kusuru canım? Olur mu öyle şey?
Ben Ahmet'i bulamıyorum. Fakültedeki boykot olayından sonra onu hiç görmedim ve çok merak ediyorum. Acaba iyi mi, sağlığı yerinde mi? Sizin bir haberiniz var mı?
Ben de görmedim ama iyiymiş. Bir arkadaşı bana haber verdi.
Peki nerede? Ben gidip görebilir miyim?
Güvenlik sebebiyle kaldığı yeri gizli tutuyorlar.
Peki sizinle beraber gitsek? Yani ikimiz.
Neredesin sen şimdi?
Ben fakültedeyim.
Tamam, üniversitenin önünde beni bekle. Gelip arabayla seni alacağım. Hemen çıkıyorum.
Çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsun sen burada?
Ş- te- telefon edeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.